Merhaba arkadaşlar, iki kişiliğe hoş geldiniz ve bugün size redstone rehberi hazırladım. Gördüğünüz üzere redstone budur. Redstone. Evet. Redstone nedir? Redstone bildiğiniz kablo görevi görüyor. Yani normal dünyada kablo neyse redstone'da Minecraft'ta o. Fizik dersinde hani normal devrelerimiz vardır böyle, işte anahtar olur, pil olur, ampul olur. O yani. Size kısaca bilgi vermeye çalışacağım. Redstone kullanmayı bilmeyen arkadaşlarımız çok çünkü. Böyle küçük küçük ama hayat kurtarıcı bilgiler olacak bunlar. Başlangıç seviyesinde olacak ama yine de bir şeyler yapmanıza yetecek. Evet, ilk önce en basit olan devre. Fizikte olduğu gibi devre elemanları, kablo, üreteç, pil, direnç neyse. Şimdi gördüğünüz üzere bu devreyi enerji verirsek direkt yanıyor, değil mi? Ama ben istiyorum ki bu enerji bu devrede dönüp dursun, hiç bitmesin yani. Habire kendini tekrar etsin. Yani ne açık olsun ne kapalı olsun. Bir açıp bir kapansın. Enerji gitsin gelsin, gitsin gelsin. Bu nedir? Kendini tekrarlamaktır. Tekrarlamak İngilizce'de nedir? Repeat'tir. Elimizdeki eşya da repeater, yani tekrarlayıcı. Bu repeater denilen alet sayesinde Minecraft'ta bir sürü şaheser yaratabiliyoruz. Repeater şöyle iki ucu bağlanabiliyor. Ama şöyle bir özelliği var. Sadece bir ucundan bir ucuna elektrik geçiriyor. Yani buradan buraya geçirmez. Ama buradan buraya geçirir. Bunu nasıl anlarız? Repeater'ı koyarken baktığımız yöne doğru elektrik gider. Yani şöyle. Yani buradan böyle gidecek elektrik. Ve repeater'ın 3 tane modu var. Bu modda direkt geçiriyor. Burada milisaniye bekletip geçiriyor. Burada da öyle. Burada da biraz bekletip öyle geçiriyor. Şöyle bir göstereyim. Azıcık bekledi geçirdi gördünüz. Ama kapatırsam direkt hepsi yanıyor. Neyse, gelelim şimdi tekrarlı devremize. Minecraft'ta en ufak bir şey yapmak için, yani çalışan böyle habire bu repeater'ı kullanmak gerekiyor. O da böyle. Devremize en az 2-3 tane repeater koyuyoruz. 1 bu. 2 bu. 3 bu. Dikkat edin, şöyle gittim. Yani elektrik böyle dolanacak. Sonra bu elektriği buraya elektrik veriyoruz. Ve şöyle göstereyim. Eğer bunu burada tutarsak devre donar. Her türlü donar. Ama kapatayım.
Verip kapatırsak donmadan böyle kendini tekrar etmeye başlar. Bunları istediğimiz gibi ayarlayabiliriz. Böyle. Devre donarsa da tekrar kesip çalıştırabiliriz. Şimdi en basitinden devremiz böyle. Mesela şuraya bir tane lamba koyalım. Oraya koyamadık. Gerçi böyle çalışmayacak o, neyse. Şöyle bir lamba desenimiz var. Ama ben istiyorum ki bir bu yansın, bir bu sönsün, bir bu yansın, bir bu sönsün. Hani böyle desen olsun istiyorum. Onun için de ne yapacağım? Bunu devreme bağlayacağım. Gördüğünüz üzere çok güzel Las Vegas havasında böyle gayet hoş bir şey ortaya çıktı. Diyorsunuz ki neden sadece bir tarafı oynuyor? Çünkü bu tarafın girişini bağlamadık. Eğer burayı da bağlarsanız olacak. Ama olmamasının bir sebebi var. Neden? Redstone, yani redstone'a enerji verdiğinizde sadece 16 blok kadar gidebiliyor. Demek ki bu 16. blok 17-18'e erişemiyor. Bunu nasıl gideriyorsunuz? Araya bir tane repeater koyuyorsunuz hiç ellemeden. Gördüğünüz üzere çok güzel şeyler oluyor. Diyorsunuz ki ben daha farklı desenler istiyorum. Araya 2 tane 3 tane repeater koyup hepsinin zamanını ayarladığınız zaman, yani geciktirmesini, değişik şeyler çıkacak. Mesela elektrik buraya direkt geliyor ama buradan buraya geçmesi gördüğünüz üzere zaman alıyor. Değil mi? Hatta şunu şöyle yaparsak. Yani daha farklı desenler ortaya çıkıyor. O yüzden güzel şeyler çıkabilir buralarda. Ben inanıyorum yapabilirsiniz. Şimdi bu lambanın nasıl yapıldığını öğrenmek isteyenler için de ufak bir göstereyim. Yapması çok basit. Şöyle küçük olarak yapayım. Pardon. Yapmanız gereken şöyle bir şey. İkili de olur, üçlü de olur. Yani istediğiniz kadar uzatabilirsiniz bunu. Şöyle bir sağına, bir soluna, bir sağına. Hani nereye denk geldiyse koyuyorsunuz redstone'ları. Ve önüne ne isterseniz koyuyorsunuz. Mesela buraya lamba koyayım. Buraya dispenser koyayım. Buraya da lamba koyayım. Neyse, çalıştığını göstermek için. Gördüğünüz üzere sağ taraf çalışıyor, sol taraf çalışmıyor. Yine aynı şekilde burada devremizde yaptığımız gibi. Burada bir devre yapmıştım ben. Onu çalıştırayım. Devre çalışıyor. Devreyle bunu da bağlarsak gördüğünüz üzere bir kapanıyor bir açılıyor. Neyse, böyle tekrar ediyor kendini. En basit olarak bunu bilirseniz zaten çoğu şey yapabilirsiniz. Hani kendiniz üretebilirsiniz, türetebilirsiniz.
İkinci olarak Wipeout izleyen, oynayan arkadaşlar ya da adventure haritalarda bu çok meşhurdur. Bu duvar. Böyle gelirsiniz, zamanlarsınız, geçmeye çalışırsınız ve düşersiniz. Neyse, bunun nasıl yapıldığını göstereyim. Çok basit. Gördüğünüz üzere sadece şu elektriği bir keseyim. Yapılan iş sadece repeater. Gördüğünüz üzere şurada da bir devremiz var. Basit bir devre değil mi bu, daha demin yaptığımız devrelerden? Tek yaptığım böyle bir duvar yapıyorum. Pardon, şurayı geçeyim. Şuraya bir dispenser koyuyorum ki hani buraya vur atsın o demiri. Duvar yapıyorum ve bu dispenser'ı gördüğünüz üzere bağlıyorum. Bu kadar basit. İki tane dispenser üst üste istiyorsanız, yani şu ikisi oynasın istiyorsanız, pardon, yani şöyle göstereyim. Mesela şunu çalıştırdığınızda sadece bu oynuyor değil mi? Bu redstone'u yukarı çıkarmanızda bir imkan yok çünkü bunu keser. Onu yapmanın şekli de şudur. Daha demin yaptığımız merdivensi şeyi hatırlarsanız bunu kullanıyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz ve gördüğünüz üzere çalışıyor. Bu demir bloğun neresine koyarsanız koyun redstone'u, o çalışır. Ama şöyle bir şey yaparsanız çalışmaz. Neden? Bu buraya girecekken buraya yaparsanız gitmez. O yüzden böyle kalsın. Bu da bittiğine göre bu repeater'ları kullanarak böyle güzel melodiler de yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Tabii ben müzik bilmediğim için pek notaları tutturamadım ama gördüğünüz üzere yaptığım tek şey redstone koyup repeater koymak. Repeater ne yapıyordu? Geciktiriyordu. Geciktirdiği için de bu çaldıktan bir saniye sonra bu çalıyor. Bundan sonra bir saniye sonra bu böyle. Ve gördüğünüz üzere böyle bir şey oluyor. Çok havalı. Millet bunun 30, 20, 40 katlısını falan yapıyor böyle ama ben bunun bile notalarını ayarlayamadım açıkçası. <laughs> Neyse. Bu bayağı kafayı yemiş. Ben bunu kapatayım. Evet. Ve sırada çok karanlık yerler var. Nereye gidelim ilk?
Amanın. Sandık. Evet. Bu duruma düşmemek için böyle hemen atlamamak gerekiyor. Gördüğünüz üzere burada bir tuzak var. Bunu daha değişik şekilde gizleyebilirsiniz ya da apaçık şekilde de yapabilirsiniz. Yeter ki yapabilin. Yani bu tuzağı. Bu nasıl yapıldığını göstereceğim birazdan. Bir de şöyle bir gizli kapı deyin, otomatik kapı deyin. Güzel bir olay var. Güzel bir gün. Evet. Bastığınız zaman açılıyor. Bunları nasıl yapılacağını şimdi ufacık göstereceğim. Yine küçük bir şekilde. İlk önce tuzak olayına gelelim mi? Yoksa kapı olayına gelelim. İlk önce kapı. Buraya koyuyorsunuz. Bunları koydunuz. Şimdi göstereyim bir daha. Gördüğünüz üzere kapı kapalı duruyor. Biz gelince açılıyor. Demek ki bu kapalı olacak. Yani bu çalışır halde olacak. Daha demin de göstermiştim nasıl çalışır halde duruyordu bu. Şunu yapıyorduk. Şuraya da şunu koyuyorduk. Gördüğünüz üzere çalışıyor. Aynısını bu tarafa da yapalım. Evet. Şöyle yaptığımız zaman gördüğünüz üzere, yani şunları gizlerseniz gayet gizli bir kapı oluyor gayet yani. Sonra bunun kurulumunu göstereyim basit bir şekilde. Bunu genelde mağarada eviniz varsa ya da aşağılarda oralara yapabilirsiniz. Oralarda daha iyi oluyor. Yer üstünde pek olmuyor aslında. Şu redstone'un arkasından bir tane redstone koyuyorsunuz. Sonra iki aşağı iniyorsunuz böyle. Buradan tek tek kazıyorsunuz. Ta ki aynı şeyi buraya da yapıyorsunuz. Tam sınıra gelince kadar. Sonra burada her yeri redstone döşüyorsunuz. Döşüyorsanız. Sonracıma bu yolu buraları kaparsınız artık. Neyse. Tam bu kapının önündeki yere pressure plate koyarsınız. Şöyle. Ve tada. Giriş çıkış olsun istiyorsanız aynı işlemi buraya da yapıyorsunuz. Yok diyorsanız ben işte bunu burada kontrol etmek istiyorum falan. O zaman arkadan redstone dolaştırmanız gerekecek. Onu sonra göstereceğim. Şimdi bir de tuzağı göstereyim. Tuzak yapmak basit. Şöyle göstereyim. Üçlü mü göstereyim? Hadi ikili göstereyim. Üçlü göstereyim hadi. Yine bildiğiniz üzere adım attığımız zaman geri çekildiği için tuzağın açık olması gerekiyor. Bir. Açık olması için de ne yapıyorsunuz?
Bu redstone'u hep böyle kullanıyorsunuz. Gördüğünüz üzere. Şimdi diyorsunuz ben buradan işte redstone çekerim. Kapatırım bunu. Aa, bu kaldı. Tam buraya da redstone koyayım. Aa, olmadı değil mi? Olmadı. Olması için ne yapacağız? Öncelikle şunu koyuyorsunuz. <laughs> Sonra pardon, onu şöyle koyuyorsunuz. Aynen bu şekilde oluyor. Şuraya redstone koyuyorsunuz. Ve şunu bir kırayım. Evet. Böyle yaptınız ya. Şunu birleştiriyorsunuz. Ve açtınız. Ne oldu? Ortadaki yine duruyor. Neden? Neden diye sorarsanız şöyle yapıyorduk galiba. Hayır, yapmıyorduk. Nasıl yaptığımı unuttum şu an. Bir dakika. <laughs> Evet. Hatırlamaya çalışıyorum. Galiba şöyle yapıyorduk. Şu şöyle oluyordu. O öyle duruyordu. O öyle duruyordu. Ha, hatırladım. Böyle bunları burada birleştiriyorsunuz. Sen git. Gördüğünüz üzere bunlar birleşti. Ve yaktığınız an hepsi kapanıyor. Yakmayalım ama bir dakika. Aynı şeyi diğer tarafa da yaptığımızı düşünelim şimdi. Öyle dursun. Düşünelim. Tuzağımız burada olacak. Değil mi? O zaman buraya lav dökelim. Lavımızı döktük. Tabi gelen bundan habersiz gelecek. Bu arada ben hani bunları böyle açık yapıyorum ama siz bunun etrafını kaparsınız hani şöyle. Etrafını çevirirsiniz yani bir şekilde. Ki adam görmez yani. Ama işte o zaten. Bu arada burası yol olacak. Şöyle gidecek yani. Neyse. Şu redstone'u getiriyorsunuz. Şuradan. Diyelim. Tuzağımız yine ipli olsun diyelim. İpli tuzak yapalım.
İpli şeyler nerede? Şurada. Bir buraya koyuyoruz, bir buraya koyuyoruz. Sonra bir de string alıyoruz. Yani ip. Evet. Gördüğünüz üzere kuruldu. Buradan geçtiğimiz an açılıyor. Bir geri yapmışım tuzağı. Neyse. Geçtiğimiz an açılıyor. Evet, kısaca böyle redstone rehberimiz. En basit şekilde anlattım. Anlatmaya çalıştım. Daha yapılacak milyonlarca şey var. Onları da redstone rehberimizin ikinci bölümünde göstereceğim size. Sağlıkla kalın, esen kalın arkadaşlar.